Merhaba, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Selam barış demek ama barıştan maalesef bahsedemiyoruz. Yine bir savaşla karşı karşıyayız. Savaşlar insanlık tarihi boyunca her zaman acının, ızdırabın kaynağı olmuş. Ama bugün modern savaşlar çok daha farklı, milyonlarca insanın öldüğü İkinci Dünya Savaşı, Birinci Dünya Savaşı ve bu savaşlarda uygulanan, tatbik edilen, kullanılan kitle imha silahlarının ne kadar acı sonuçları olduğunu gördük. Aslında kitle imha silahları kadar tehlikeli olduğunu şehir savaşlarının, şehir içinde sivillerin öldürüldüğü, sivillerin kalkan olarak kullanıldığı ve insanların adeta yavaş yavaş uzun süreli savaşlarla ölüme terk edildiği, şiddete alıştırıldığı savaşlar, bu savaşlar son yıllarda yaşanan savaşlar biraz daha mahalli gibi gözüküyor fakat ızdırabı, acıyı çok daha uzun zamana yayıyor. Şiddeti normalleştiriyor, gündelik hayatın bir parçası haline getiriyor. İsterdik ki savaştan hiç bahsetmeyelim, hiç savaşlar konuşulmasın. Beni İsrail peygamberlerinden, ilk peygamberlerden itibaren bilinen tarihin kendilerine kitap indirilen, kitapları günümüze intikal eden ilk peygamberlerden itibaren Beni İsrail'e biz haber verdik, farz kıldık, bildirdik ki diyor Kur'an-ı Kerim. Men katele nefsen bi gayri nefsin ev fesadin fil ardı fekeennema katelen nase cemia. Bunu temel bir ilke olarak, yani bütün dinlerin adeta temel varoluş, temel ilkesi olarak Kur'an-ı Kerim belirliyor. Yalnızca bir Kur'ani düstur değil. Bir insanı hukuki bir suçtan dolayı kısas ya da benzeri bir şekilde cezalandırma dışında ya da bir insanın işte yol kesmesi, eşkıyalık yapması, diğer insanları öldürmesi gibi yeryüzünde fesat çıkarması, güvenliği bozması gibi sebepler dışında, yani hukukun belirlediği sebepler dışında, kişisel haklar ve toplumsal hakları ihlal gibi sebepler dışında bir insanın öldürülmesi asla tasvip edilemez. Bir insanı öldürmek istisnasız bütün insanları öldürmek gibidir. Fekennema katelen nâse cemî'a. Sanki bütün insanları bir anda boğazlamış gibidir, öldürmüş gibidir buyuruyor Kur'an-ı Kerim. İşte bu temel ilke. Kur'an-ı Kerim bu temel ilkeyi Beni İsrail'e referans vermeden de zikredebilirdi. Fakat Kur'an-ı Kerim Beni İsrail için de yazdık, sizin için de yazılı temel bir ilkedir. İnsanlık tarihi boyunca dinlerin temel gayesi bu olmalıdır. Dindarlık bunu gerektirir. Dindar olmanın, Allah'a iman etmenin gereği budur. Bir insanın canı kim olursa olsun, hangi milletten, hangi dinden olursa olsun korunmuştur. Allah katında onun bir masumiyeti vardır. İnsanların kanının dokunulmazlığı vardır buyurulmuş ayet-i kerimede. Peygamber Efendimiz de aynı hakikati farklı üsluplarla ifade etmiş. El müslimu men selimen nasu Min lisanihi ve yedihi buyurmuş bir hadis-i şeriflerinde Müslüman insanların kendisinin dilinden ve elinden zarar görmediği insan, güven içinde olduğu, barış içinde olduğu insandır. El müminu, mümin de diğer insanların men eminehun nas, men eminehun nasu ala dimaihim ve envalihim, insanların kanları ve canları konusunda güven duyduğu insandır buyurmuş. Evet, hadis-i şerifi siz de duymuşsunuzdur. Fakat hadis-i şerif bize yalnızca Müslümanlarla alakalı bir sınırlama getirmiyor. Hadisin bazı rivayetlerinde evet Müslümanlar nas kelimesi, insan kelimesi yerine Müslümanlar kelimesi geçer. Fakat bazı rivayetlerde de yine sahih rivayetlerde de nas kelimesi geçer. Yani bütün insanlar ifade edilir. O zaman anlıyoruz ki demek ki hadisin bazı rivayetlerinde el-Müslümun kelimesinin geçmesi yalnızca irşat ve tebliğ amaçlı insanların muhataplar Müslümanlar olduğu için o dönemde insanların biraz daha şefkatini çekmek, motive etmek için zaman zaman söylenmiş, insanları motive etmek için özellikle belirtilmiş bir ifade, yoksa bir sınırlama için değil. Yani Efendimiz bir sınırlama yapmamış. Efendimiz buyurmuş ki bütün insanlar Müslümanın elinden, dilinden güven içinde olmalı, barış içinde olmalı. Bütün insanlar istisnasız Müslümanın dilinden güven içinde olduğu gibi bütün insanlar kanları ve canları, malları konusunda kendilerine herhangi bir zarar gelmeyeceği konusunda hiçbir şekilde hem ekonomik açıdan hem de güvenlik açısından zarar vermeyeceğine bir insanın inanmalı ki o insan gerçek Müslüman olsun. Gerçek mümin olsun. Çünkü iman güvenden geliyor. Siz diğer insanlara güven vermediğiniz takdirde gerçek anlamda sizin Müslümanlığınızdan da müminliğinizden de bahsedilemez. Halbuki bakıyoruz ki savaşlar farklı coğrafyalarda olsa bile kuzeyde farklı bir coğrafyada olan bir savaş, bakıyorsunuz ki orada Allahu Ekber diyerek adeta böyle slogan haline getirmiş İslam'ın şiarı olan mukaddes ifadeleri, sözleri savaşan insanlar var. Hem o tarafta hem bu tarafta insanlar işte biz cihad için geldik, biz burada savaşıyoruz, Allah'ın adını yüceltiyoruz şeklinde bir takım ifadelerle hiç alakaları coğrafi olarak olmayan bir savaşta paralı asker gibi adeta savaştıklarını bir kısım insanların ve bunu Müslümanlık adına yaptıklarını ifade ettiklerini görüyoruz. Bu tabii yüz kızartıcı bir durum. yirminci yüzyılda Müslümanların savaşlar yoluyla neler kaybettiğini biliyoruz. Her halükarda bu tür savaşlarda insanların din adına adeta boy göstermesi, biz burada varız, işte biz din adına buraya geldik şeklinde bir tavır ortaya koyması, vatanını savunan mağdur, mazlum Ukraynalıların yanında savaşan inançlı insanlar var. Orada yaşayan İşte Çeçenler orada yaşayan, o bölgede yaşayan belki Tatarlar orada savaşıyorlar. Bu çok makul çünkü kendi vatanını koruyor, kendi oradaki mağdur, mazlum insanları koruyor. İşgalci güçlere karşı onların yapacak, yapması muhtemel zulümlere karşı oradaki masum insanları koruyor. Bu makul, anlaşılabilir bir şey ama her halükarda gönül ister ki insanlar savaştan, şiddetten elini çeksin ya da savaştığı zaman da herhangi bir şekilde bir savaşa katıldığı zaman koruma amaçlı bir savaş bile olsa orada İslami sloganlar kullanılmasın, insani değerler ön plana çıksın. Ben Müslümanım, ben bu memlekette yaşıyorum ve burada mazlum, mağdur insanlar var ve o insanları korumak benim vazifem deyip adeta insani vazifesini yerine getirsin. İslami sloganlar atarak dinin adını herhangi bir şekilde bir savaşla özdeşleştirmesin, dinin adını, İslam'ın kutsallarını silahla, savaşla anılır hale getirmesin. Çünkü bunlar netice itibariyle bizim zihinlerimizi, insanların zihinlerini bu imajlar, silahlı Müslüman imajı, slogan atan Müslüman imajı bu bütün dünya medyalarına geçiyor ve bu imaj insanların zihninde Müslümanlıkla şiddeti özdeşleştiriyor. Bu her halükarda İslam'a en büyük zararı veren, Müslümanların itibarının savaş meydanlarında zayi olmasına sebep olan hususlardan belki de en kötü Müslümanlığın adına anti propagandalardan bir tanesidir diyebiliriz. Peki İslam savaşa izin vermiyor mu? İslam cihadı emretmiyor mu? İslam savaşmayı, cihadı en büyük mücadele, mücahede, cennete gitmenin bir vesilesi olarak görmüyor mu? Hayır, görmüyor. İslam savaşı yalnızca barış için. İslam savaşı yalnızca emniyeti tesis etmek için makul görmüş. İslamiyet yalnızca Peygamber Efendimiz'e indirilmiş dinden ibaret değil. Bütün peygamberler İslam dediğimiz Allah'ın gönderdiği ilahi bir din. İlahi bir din. Hazreti İbrahim de, Hazreti Nuh da, Hazreti Musa da Cenab-ı Hakk'ın gönderdiği hakiki bir dini, gerçek bir dini insanlara, gerçek dini insanlara öğretmişler. Bu dinlerin hukuku yani şeriatları farklı da olsa temel ilkeleri, temel prensipleri, metafizik prensipleri, ahlaki prensipleri, inançla alakalı ilke ve prensipleri değiştirilmedikçe hep aynıdır. Allah katında işte ayet-i kerimede de anlatıldığı gibi din İslam'dır. Baktığımız zaman Hazreti Musa'ya Mısır'dayken savaş izni verilmedi. Firavun'un inançsız bir insanın, hatta kendisini işte Tanrı kabul eden bir insanın yaşadığı memlekette savaşırken bile ona karşı savaşmasına izin verilmedi. Fakat oradan çıkıp çöle gelince emniyetin, güvenin olmadığı bir coğrafyada emniyeti, güveni yeniden tesis edebilmek için kendisine savaş izni verildi. Hazreti İsa'ya geldiğimiz zaman Hazreti İsa Romalıların yaşadığı iyi kötü bir hukuk sisteminin olduğu bir coğrafyada gönderildi, neşet etti, ortaya çıktı ve Hazreti İsa savaşla emredilmedi ve savaştan uzak kaldı ve barışı insanlara emretti. Peygamber Efendimiz Mekke döneminde müşrik bir toplum vardı ama iyi kötü bir hukuk vardı. Bir aşiret hukuku, bir kabile hukuku geçerliydi. O hukuka riayet etmeyi kendisine bir vazife bildi. İç savaş çıkartacak bir takım şiddetlerden kaçındığı, şiddet kullanmaktan kaçındı. Fakat Medine'ye gidince karışık bir coğrafya, bir güvenin olmadığı bir coğrafya ve insanların kendisine karşı Mekkelilerin yürüttüğü savaş, yani yalnızca bir defaya mahsus bir savaş değil, sürekli savaş adeta baskısıyla sürekli bir savaş, yani malını gasp ediyor Müslümanların, Mekkeliler onunla ordular kurup Müslümanları imha etmek istiyor, çeşitli ittifaklar kurarak Müslümanları Medine'de adeta Müslümanları yok etmek, adeta Medine'ye hapsedip Medine'nin içinde bile yaşam hakkı tanımamak istiyor. Bütün bunlara karşı Müslümanlar kendilerini korumak düşüncesiyle Bedir'de, Uhud'da, Hendek'te savaşmak durumunda kaldılar. Kendilerini korumak zorunda idiler ve emniyeti, güveni tesis etmek için, kalıcı bir barışı tesis etmek için Peygamber Efendimiz'e savaş izni verildi. Ve o kalıcı barışı tesis etmekti savaş izni. Yoksa insanlara dini konularda baskı yapmak, dini zorla, cebirle insanlara kabul ettirmek değildi. Dinin baskı aracı olarak kullanılamayacağını anlatan hepimizin bildiği gibi çok sayıda e, ayet-i kerime ve hadis-i şerif var ve asla dinde zorlamanın olmadığı, dileyen iman eder, dileyen iman etmez, insanlara inanç konusunda bir baskı yapılamaz temel prensibini getirdi İslam. Peki inanç konusunda bir baskı yapılmayacaksa, inanç için insanlar inançlarını hakim kılmak için savaşmayacaksa niçin savaşacaklar? İnsanlar emniyetin, barışın tesis edilmesi için eğer bir hukuk yoksa, bir fesat varsa yeryüzünde, ayet-i kerimede ifade edildiği gibi, emir buyurulduğu gibi bir fesat varsa yeryüzünde, bir coğrafyada o fesadın ortadan kalkması, bozgunculuğun ortadan kalkması, hukukun yeniden inşa edilmesi, hukukun hakim olması için işte Peygamber Efendimiz'e geçmişte savaş izni verildi. Müslümanlar savaşı fikir ve inanç hakimiyetlerini tesis etmek için yapmadılar. Yalnızca hukuku tesis etmek, güveni tesis etmek için gerçekleştirdiler. Nitekim Peygamber Efendimiz Allah bu dini tamamlayacaktır fakat siz acele ediyorsunuz buyuruyor. Peygamber Efendimiz Allah bu dini tamamlayacaktır buyurmuş. Dinin tamamlanması nasıl gerçekleşir? Dinin tamamlanması işte hadis-i şerifte anlatılan tamamlanmayı barışla tasvir eder Peygamber Efendimiz. Yemen'den, Hadramevt'ten bir adam kalkar, ta işte Irak'ın bir ucuna kadar gider, vahşi hayvanlar dışında hiç kimseden endişe etmeden tek başına bir kadın seyahat edebilir. İşte bu emniyet, bu güven gelecek diye Peygamber Efendimiz gelecekteki o barış günlerini adeta müjdesini vermiş.
İslam Savaşı fikirlerini, düşüncelerini insanlara empoze etmek, insanları zorla hakimiyet altına almak ve insanlara dini dayatmak için değil. Ya da bazı modern yorumcuların ifade ettiği gibi insanları özgürleştirmek için değil. Özgürleştirme, halkların kurtuluşu ya da halkların özgürleştirilmesi gibi Marksistlerin kullandığı bir terminolojiyi İslam'a taşıyarak bazı yazarlar Müslüman halkları ya da diğer insanları özgürleştirme, özgür bırakma, onların hürriyetlerini kazanmalarını sağlayıp insanlara seçme hakkı tanıma için İslam Savaşı vaz etmiştir, ortaya koymuştur, emretmiştir şeklinde bir yaklaşım ortaya koyuyorlar. Bu da yani saldırgan savaşları meşrulaştırmak için bir gerekçe olarak, nötr bir gerekçe gibi gözüken bir gerekçe olarak ortaya konuyor. İşte ama bu gerekçe bile nötr gibi gözükse de aslında kendi içinde bir şiddeti onaylamayı içeriyor. Şiddeti onaylamayı, şiddet kullanmayı adeta e, öngörüyor. Bu açıdan bakıldığı zaman şiddeti hiçbir şekilde öngörmemeli Müslüman, şiddeti hiçbir şekilde kullanmamalı, hiçbir şartta şiddete başvurarak kendini ifade etme, din adına şiddet kullanma gibi bir düşünce içinde olmamalı. Geçmişte Müslümanlar kendilerini korumak zorunda olduklarından ve bir barış tesis etmek, hukuku hakim kılmak istediklerinden dolayı savaşmak zorunda kalmışlar. Şimdi geçmişteki şartların olmadığını ve hukukun herhangi bir şekilde hangi ülkeye giderseniz gidin bir hukuk sisteminin, oturmuş bir hukuk sisteminin bulunduğunu görüyoruz. Bir hukuk sisteminin olduğu, bir toplumsal yapının, düzenin olduğu ülkelerde asla bu düzene değiştirme ve kendi tasavvur ettiği düşünceyi hakim kılma ya da nizamı hakim kılma gibi bir amaçla şiddet uygulanamaz. Bunun adına cihat ya da başka bir isim vererek buna kutsal bir mana yüklenemez. Bunu asla İslam'ın temel hakikatleri, temel ilkeleri, prensipleri böyle bir yaklaşıma izin vermez. Ancak görüyoruz ki insanların birçoğu şiddeti kullanmayı, yani diğer insanlara karşı ya da kendilerince baskıcı gördükleri, gayri adil gördükleri ya da işte yani hak üzere görmedikleri, batıl sistem olarak niteledikleri sistemlere karşı şiddet kullanarak bir özgürleşme hareketi ya da İslam'ı hakim kılma gibi bir amaçla insanlara karşı, hatta bazen masum insanlara karşı şiddet kullanıyorlar, şiddeti yüceltiyorlar. Şiddeti yücelttiğiniz anda, şiddeti kutsallaştırdığınız anda o şiddeti hiçbir şekilde engelleyemezsiniz. Şiddetten olumlu bir şey, olumlu bir netice, müsbet bir netice ortaya çıkartamazsınız. Her şeyde müsbet hareket etmek, yapıcı olmak, Adeta inşa edici olmak, bozucu olmamak, insanlar arasında kan ve insanlar arasına kin tohumlarını ekecek şekilde insanları asırlar boyu sürecek öfke ve tepkisel harekete sevk edecek tarzda bir şiddet kullanımını asla tasvip edemeyiz. İslam'ın yayılış tarihine, fütuhatlarına bakıldığı zaman da İslam'ın savaşla girdiği coğrafyalarda, özellikle fütuhat düşüncesiyle İspanya ve Balkanlar gibi coğrafyalarda geri çekildiğini ve belki birçok yerde İspanya'da Müslümanlıktan iz bile kalmadığını görüyoruz. sekiz yüz dokuz yüz yıl kaldıkları halde insanların orada barınamadıklarını, tutunamadıklarını müşahede ediyoruz. Çünkü savaşla girilmiş. Fakat Endonezya gibi uzak bölgeler, Malezya gibi ülkelere barışla gitmiş İslam, ticaretle gitmiş ve insanlar ısınarak, kalpleri ısındığı için Müslümanlığı kabul etmişler. Bugün dünyanın Müslüman nüfusu en fazla olan ülkesinin Endonezya olması bizim için çok manidar. İslam'ın barışla gittiği bir ülke şu anda dünyada Müslümanların en çok nüfus itibariyle en kalabalık olduğu ülke ya da ülkelerden bir tanesi. İşte Müslümanlıkla şiddet arasındaki ilişkiyi fütuhat için sanki, fetihler için sanki şiddet gerekliymiş gibi görmemek gerekir. Çünkü Peygamber Efendimiz en büyük fetih olarak Fetih Suresinde isimlendirilen en büyük fethi Hudeybiye fethi olarak isimlendirir. Sahabiler biz Hudeybiye anlaşmasını, barış anlaşmasını en büyük fetih olarak gördük diye ifade ederler, görürdük diye hissiyatlarını, o barışa bakışlarını ifade ederler. Hudeybiye'de barışın önünde pek çok engel vardı. Müslümanların aleyhine o anlaşma metninde bir takım anlaşmalar vardı. Peygamber Efendimizin adını Allah'ın elçisi olarak yazılmasına bile müsaade etmemişlerdi. Müslümanlara sığınan Mekke'den Müslüman olmuş birisinin tekrar Mekkelere teslim edilmesi ya da bu sığınmanın kabul edilmemesi gibi böyle aşağılayıcı, Müslümanlar açısından kabul edilemez, eşitliği bozucu bir anlaşmada denkliği, eşitliği ihlal edici maddeler vardı. Buna rağmen Efendimiz o anlaşmayı kabul etti. Yeter ki bir barış olsun, yeter ki insanlar savaşı terk etsinler, yeter ki insanlar savaştan uzak kalsınlar diye. Yine o Hudeybiye esnasında Ten'im bölgesinde seksen kişilik bir Mekkeli grup Peygamber Efendimiz'i suikast düzenlemek için pusu kurmuş ve bunlar yakalanmıştı. Fakat Peygamberimiz yeter ki barış olsun diye o insanları serbest bıraktı ve asla savaşa sebebiyet verecek bir şiddet gösterisi, şiddet taraftarı olma eğilimi göstermedi. Peygamber Efendimiz kendisine savaş için izin verilen Hicri ikinci yılla altıncı yıl arasında, yani Bedir'le Hudeybiye arasındaki dört yıllık, dört küsür yıllık zaman diliminde Çeşitli savaşlar yaptı. Fakat altıncı yılda Hudeybiye'de sulh, barış gerçekleşince bunu büyük bir zafer, büyük bir müjde ve Müslümanlar için çok açık bir adeta fetih olarak gördü ve barışın gereklerine uydu Peygamber Efendimiz. Ama daha sonra bu barışı korumak maalesef mümkün olmadı. Farklı şekillerde barış farklı topluluklar tarafından bozuldu ve yine savaşa hukuku hakim kılmak, düzeni korumak için savaşa Müslümanlar mecbur kaldılar. Ama bugün artık böyle bir mecburiyetten bahsedemeyiz. Bugün böyle bir mecburiyetten bahsedemeyeceğimiz için de yalnızca insanlar kendilerini korumak için savaşabilirler. Bunun dışında savaşa asla izin verilemez. Din adına bir savaş teşvikçiliği yapılamaz. Evet, Kur'an-ı Kerim bize bir insanın öldürülmesinin bütün insanları öldürmek gibi Allah katında kabul edilemez büyük bir cürüm olduğunu ifade eder. Bu hakikat, Kur'an'ın beyan ettiği bu hakikat, dinlerin özünde var olan barışı simgeleyen, barışın gerçekleşmesi için temel referans noktası olan hakikatlerden bir tanesidir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bütün insanlara karşı iyiliği, barışı, sulhü emretmiş. Bir insanın bir kediye zulmettiğinden dolayı cehenneme gittiğini, bir başkasının da çok günahkar olduğu halde bir köpeğe su verdiğinden dolayı cennete gittiğini haber veren Peygamber Efendimiz, savaşa çıkan ordularına da sürekli düşmanla karşılaşmayı temenni etmemelerini, afiyet istemelerini emir buyurmuş. Kadınlara, çocuklara, yaşlılara, hastalara asla dokunmayın. Ağaçları söküp, yakıp, tarlayı, bağı, bahçeyi imha etmeyin diye beyanda bulunmuş. Yani bir savaşta kadınlar ölüyorsa, yaşlılar ölüyorsa, çocuklar zarar görüyorsa, bağ, bahçe, bostan, çevre, ağaçlar, ormanlar zarar görüyorsa bu savaş meşruiyetini kaybeder. Bugünkü savaşlarda sivil ölümlerini engellemek mümkün olmadığı için bu savaşları hiçbir şekilde meşru göremeyiz. İslam ve savaş konusu üzerine yapılan çok sayıda konuşma var. İslam'ın barış dini olduğu ya da İslam'ın adalet dini olduğu, İslam'ın şefkat, merhamet dini olduğu, barışın İslam'da esas olduğu gibi çok farklı yönleriyle İslam ve savaş konusu, İslam ve barış konusu ele alındı, üzerinde konuşuldu. Yeterince fikir üretildi. Zannediyorum şimdi fiilen barışın önemini, barış inşaının önemini gösterme zamanı hiçbir şekilde savaştan taraf, şiddetten taraf, Ve sertlik ve şiddet kullanımından taraf olmamak suretiyle Müslümanlar olarak gerçekten dinimizin barış dini olduğunu fiilen gösterme zamanı. Son yüzyılda Müslümanların coğrafyasında büyük savaşların olması ve bu savaşlarda ciddi mağduriyetler yaşanması Müslüman mütefekkirlerin, yazarların, çizerlerin savaş konusunda yeniden düşünmesine, yeni fikirler üretmesine sebebiyet verdi. İttifakla birçok düşünür, İslam savaş dini değildir, İslam'da barış esastır, İslam merhamet dinidir, şefkat dinidir diye açıklamalarda bulundu. Fakat bazı ülkelerde maalesef İslamcı gözüken insanların hakimiyeti ele geçirdiklerinde şiddet uygulaması, diğer insanları imha etmek, onları adeta tarihten silmek, onlara hayat hakkı tanımama konusunda gösterdikleri şiddet, bu iddiaların sözle dile getirilen, bu iddiaların bir propagandadan ibaret olduğunu bize gösterdi. Şimdi söz zamanı değil, şimdi fiilen bu barış iddiasını gerçekten insanlara gösterme zamanı. Biz her halükarda, her meselede hem ülke içi konularda hem de uluslararası meselelerde her an, her zaman, her durumda barıştan yana olduğumuzu fiilen göstermeli. Barışı gerçekten hayatımızın temel ilkelerinden, prensiplerinden uygulanan, sözde kalan değil, uygulanan bir prensip olarak yaşamalıyız ve, ve barışı hayatımızın her alanında hakim kılmalı. Fiilen insanlara barışı göstermeliyiz. Söz olarak değil, sözde barıştan taraf olmak çok kolay. Fakat fiilen bunu gerçekleştirmek, barışı desteklemek ve her halükarda barıştan yana tavır koymak, bu, bu esas. İnsanlara sloganla, iddiayla, bir takım ideolojik konuşmalarla İslam barış dinidir diye nutuklar atma zamanı zannediyorum çok geçti. Artık fiilen bunu gösterme, fiilen gerçekleştirme konumundayız, durumundayız. Bizim şu anda en önemli misyonumuz gelecekteki insanlara İslam gerçekten barışı, sevgiyi amir, şefkati, adaleti emreden bir dindir hakikatini gösterebilmek. Bunun için zaman zaman mağdur olabiliriz. Ve bu mağduriyetlerimize rağmen müsbet hareket etmekten, barıştan yana olmaktan asla vazgeçmemeliyiz. Hoşça kalın, bir başka konuşmada görüşmek dileğiyle.